Bilgece, kediyi çağır bakalım.
Kedi.
Gel pisi pisi. Nereye geldik şimdi? Bisikletle deniz turu yapacağız. Bisikletimiz Carraro Elite 805 arkadaşlar. Mersin Soli sahili. Çok güzel bir ortam. Hava hafif kapalı. Görüyorsunuz yaza hazırlık. Sahil temizleniyor ve kumlar düzlenmiş bir şekilde. Bisikletimizde kısa bir deniz havası alalım dedik. Bisikletimizi çok soran oluyor. Tanıtımını yapmıştık. Bir de sürerken görün istedik. Mersin sahili. Gün batımını bugün yakalayamayacağız galiba. Hava kapalı ama Kıbrıs açıkları. Hava çok güzel görünüyor. Mersin'de çok güzel sahil şeridi boyunca bisiklet yolları yapıldı. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir 20-30 kilometre boyunca sahilde gidip gelebileceğiniz bir bisiklet yolu var. Hepsi de deniz manzaralı. Çok güzel duraklar belirleyip oralarda mola verip sahilde kahvenizi içebilirsiniz. Böyle ağaçlar da mevcut. Bayılıyoruz bu ağaçların da rüzgarın tarayarak yön verdiği şekillere bürünmüşler. Burada yaz boyu denize giriliyor. <clears throat> Mersin merkezde girilebilecek en yakın yer Soli sahili. Buradan ilerisi zaten Mersin'in cennet olan, cennetten adeta bir parça olan topraklarına ilerliyor. Mersin'in suyu gerçekten çok güzel arkadaşlar, gelenlere bekleriz. Böyle sahilde tekneler de mevcut, fotoğraflar için güzel manzaralar oluşturuluyor. Bisikletimin bütün komplementleri, parçaları Shimano 24 vites V fren. Gayet memnunum. Öyle birkaç tane çanta ekledim Decathlon'dan. Arkada da çocuk puseti taktık. İşte çocuğu olan arkadaşlarımız falan da kullanıyor. Gayet güzel kullanışlı oluyor. Herkese tavsiye ediyoruz bu bisikletimizi.
İlk defa bir GoPro'yla bisiklet videosu çekiyorum tek başıma. Elimde de aparatları yok. Genelde arkadaşlarım beni çekiyordu. Şimdi böyle bir deneyim yapmak istedik. Günlük bu sahili <clears throat> parkur yapmasak bile bir geziyoruz. Bisikletimizle bir teftişini yapıyoruz yani. Balkonda saklamanın anlamı yok, bu bisikletleri süreceğiz. Şöyle insanlara,
İnsanlarla karşılaştırsak.
bazı yerlerde bisiklet yolunun uyarı şeyleri daha tam yapılmadı. Ama sahil bandında Mersin'de insanlar bisikletlilere çok saygılı. Bisiklet kültürü aşırı derecede aktif bir ilimiz. Dağların denize paralel olmasından dolayı yaylaya çıkıp orman bisiklet yollarında dağ bisikleti de kullanabilirsiniz. Sahil bandı boyunca işe gidip gelirken hobi amaçlı veya spor amaçlı yol bisikletlerinde, şehir bisikletlerinde tercih edebilirsiniz. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Bakın şu manzaraya. Şehrin her yerinde böyle palmiyeler de mevcut. Çok sağlam ağaçlar oluyor arkadaşlar bunlar. Nazlanıyor. Yağmuru yüklediler. Yakındır. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bisiklet uyarı levhaları başladı. Genel olarak böyle mavi renkli bisiklet yollarımız mevcut. Ama ara ara da bisiklet uyarı yazılar olmayan yerlerde mevcut olabiliyor.
Bu şekilde mavi yerler bisiklet, skuter, kaykay gibi kullanıcılara ayrılmış. Ortada koşu yapmak için daha yumuşak bir zemin var. Sol tarafta yürüyüş için planlanmış. Gerçekten Mersin'de bu spora ve hobisel aktivitelere imkan sağlayan insanlara çok teşekkür ediyoruz. Nereye gidiyorsun evlat? Burada yelken eğitimi de veriliyor. Yelken sporları da yapılıyor. Bulunduğumuz alan yelken evi olarak da geçiyor şu an. Havanın durumuna göre sporcular <clears throat> antrenmanlarını buralarda yapabiliyor. Yelkenler de denizde olunca farklı bir hoş bir görüntü oluşuyor. Şimdi bu yolun sonunda bir antik kent var arkadaşlar. Soli, Pompeipolis antik kent kazıları. Ona götüreceğim. Harika bir manzarası da var. Yani hem bisiklet sürüp hem de ilk durağımızı orada veriyoruz genel olarak. Antik kente bir mola vermiş oluyoruz. Orada bir dinleniyoruz. Yanımızda varsa çayımızı falan içiyoruz. Çok güzel bir yer. Eminim çoğu insan da burayı görmemiştir. Buralara bakıp bir huzur dolalım. Evet arkadaşlar, şimdi antik kente yaklaştık.
Görüyorsunuz her yerde bisikletli için tabelalar da koyulmuş. Evet. Soli Pompeipolis yaya bisiklet yolu olarak geçiyor. Burası meşhur antik kentimizin başlangıcı. Sütunlu yol diyenler de var. Pompeipolis antik kent kazıları olarak diyen isimlendiriliyor. Muhtemelen halen kazı çalışmaları devam ediyor diye biliyoruz. İşte burası antik kentimizin ilk zamanların, medeniyetin başlangıç noktası. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer tarafımızda zaten karşısı deniz. Denize çok yakın, buradan itibaren liman kenti olduğu söyleniliyor. Tarihçesiyle ilgili yazıyı da şimdi size aktaracağım. İzlersiniz. Kuzumuz ne yapıyor? İyi mi? Bir bay bay yap kameramıza. Bir el salla. Öptüm yap, öptüm.
Öptüm.
<laughs> Geziyor muyuz bisikletle Bilgeci?
Gidiyor.
Seviyor musun bisikletle gezmeyi?
Seviyorum.
Nereye gidelim şimdi?
Bir de.
Nereye gidelim?
Mama.
Dondurma yiyelim mi?
Ye.
Tamam, dondurma yiyelim şimdi.
Mama.
Kuzumuz da bizimle. 3 kişi geziyoruz.
Herkes.
Evet, göster antik kente baksın herkes.
Hadi.
Antik kentimizi görsünler. Antik kent.